Saygısız.
Hey! Senin ne işin var ha burada?
Aciz aç.
Zıkkım ye. Git istediğin yerde zıkkımlan.
Ama yazıklar olsun. Bak sana İngiltere'den misafir getiriyorum. Senin yaptığına bak ya.
Ben Işıl. Sen de Yıldız olmalısın galiba.
Bilmem. Belki de olmamalıyım.
Niye öyle diyorsun? Kuzey'in olduğu yerde yıldız olmak zorundadır.
Hiç şirinlik etme. Git ağa otur sessiz sedasız yemeğini ye, ondan sonra defol git.
Senin çeyrek asırlık aşkın uçurumlardan düşmüş, ölümlerden dönmüş. Senin yaptığına bak Yıldız.
Kötüye bir şey olmaz, merak etme.
Hep böyle nüktedandır.
What?
Şakacı. Joke.
Joker.
Hı.
Anladım.
Işıl da beni kurtardı. Yani gelecek güzel günlerimizi ona borçluyuz.
İngiltere'den gelip Kuzey'in hayatını mı kurtardın?
Yok yani ben bir şey yapmadım. Ben kamp yapıyordu. Biz öyle tanıştık.
Biz de kampımızı şuracığa kurduk. Böyle seslensen duyarım. Öyle Kuzey desen.
Kuzey! Benim tepemin tasını attırma. Aa git şuraya bir yere otur, zıkkımlan, ondan sonra hemen defolup gidin.
Bak arkadaşımız Ordu'nun doğal güzelliklerini görmeye gelmiş. Ben de Ordu'nun en büyük güzelliğiyle tanıştırmaya getiriyorum. Senin yaptığına bak ya. Yazık, yakışıyor mu hiç?
Ben şimdi sana bunu bir yakıştırırım. Dua et, burada insanlar var. İnsanlar var ha burada. Çık dışarı. Çık! Çık!
Nasıl?
In love.
Yani?
Aşık.
Ben de öyle düşünmüştüm. Geçelim.
Geldi değil mi? Öyle ayı gibi bakma. Ne yapıyor? Bakıyor.
Bakıyor. Hem de o kadar tatlı bakıyor ki. Ya şu sempatikliğe bakar mısınız ya? Bu nedir Allah'ım ya Rabbim ya? Böyle bakış mı oldu? Işıl, helal olsun sana. Sen bu işi biliyorsun.
Herhalde yani bu benim işim. Yıldızı değil önündekini ye.
Tamam be. Benim yıldıza bakmak için gören gözlere ihtiyacım yok. Kalp gözüm yeter benim, kalp.
Kirlenmiş ha bunlar, yıkamak lazım.
Mutluymuşsun gibi ya.
Değilim ki. Ben mavişimsiz mutlu olamam.
Hadi doğal davran. Smile.
<laughs>
Hey, o kıza bak, o kıza nasıl da anırıyor.
Ya Işıl, sen nasıl bir insansın? İçim mutlulukla doldu. Hiç bu kadar mutlu olmadım ben ya. Ya bir de İngilizlere şey derler, soğuk derler. Sen sımsıcacık bir insansın, içim ısıldı.
Ya ısınsın, ısınsın ha senin için ısınsın. Çayır çayır yansın inşallah.
Niye gidiyor? Silahını almaya mı gidiyor? Beni mi vuracak? Neremden vuracak? İyi bir yerimden vursun.
Korkma Hero. Seni öldürürse kafadaki soruları alamayacak. Biraz daha yaşayacaksın. Relax. Buyurun.
Buruna şöyle. Ne alırsınız?
Ben bir salata rica edeyim.
Tabii, tamam.
Evet. Karnımız doyduğuna göre gitme vakti geldi. Garson hesabı alabilir miyiz please?
Aslında defolup gidiyorsunuz demek.
Ne hesabı ya? Ben daha doymadım.
Yok. Yeter bu kadar yıldızlı manzara.
Yetmez. Bak daha insanlar yeni geliyor. Biz niye enayi gibi gidiyoruz ya?
Ya sen gerçekten çok amatörsün. Bak. Eğer en son kalkarsan yıldızın gözünde böyle itici, ısrarcı bir tip göreceksin. Ama önce kalkarsan cool ve böyle gizemli olacaksın.
Aa Işıl'cığım ne yapıyorsun?
Hesap ödüyorum.
Pst, sen beni o tüysüz İngiliz erkeklerinden sandın. Ama ayıktırayım. This is Ordu and I'm king of the North. Benim krallığımda adet böyledir.
Kingdom ha? <laughs> Wow yani. Yuhey!
Hey!
Ne kadar cömert bir kral. Ama kral benim yerime kraliçesine ısmarlasın en iyisi.
Ah be Işıl'cığım, kraliçemiz vardı da biz mi ödemedik?
Kraliçe hesabı ödedi. Kraliçe hesabı ödedi. 20 senenin hesabını bir günde ödedi. Kim ödetti acaba? Kim ödetti acaba?
Neyse bu yemek bu sefer benden olsun Kuzey.
Aa lütfen Işıl'cığım sok o parayı cebine. Sterlin mi kız o?
Haydi ula haydi. Aa, sabaha kadar sizin bekleyeceğim burada hesap ödemenizi. Kim ödeyecekse ödesin artık.
Ben ödeyecek.
Hayır ben ödeyecek.
Hayır, ben ödeyecek.
Ha bir dakika. Yuh! Yani yuh! Işıl'cığım sana burada hesap ödetirsek bizim adamlığımızı sorgularlar yani.
<laughs> Ama buraya seni ben getirdi değil mi? Sırf benim için geldin değil mi?
Haydi ödeyin artık. Ödeyin hesabı.
Ben öyle gentleman'ım, öyle bebeksi, öyle bir erkeğim ki asla burada misafirime hesap ödetmem. Şuradan takdim edeceğim. Bana bak, o parayı hemen hesabıma geçeceksin, anladın mı? Hem de sterlin olarak. Hemen hesabıma geçeceksin. İban atacağım sana.
Sen çok kaşındı. Her hero bir bedel öder değil mi? <laughs>
Aha! Vallahi geliyor, hasretime dayanamadı.
Diğerleri de hasretine dayanamadı herhalde. Zoom'dan çıkarsa anlarsın.
Lan! O bıyığın ne işi var burada?
Aa, böyle rahat burası ha. Burası olur. Hem de çöplüklerden uzak. Buraya kurulalım.
Aa, ikinci adam her yolu deniyor.
İkinci adam deyip durma şuna.
Tamam tamam kızma. Sen hala öndesin. Fakat <laughs> burun farkıyla. <laughs>
Bu adam halleder. Sen sadece anın keyfini çıkar.
Aa, iyi madem.
Oo, buluta bak. Şu karizma ve güce bak. Hem karizması hem gücüyle sana meydan okuyor resmen.
Öyle mi canım? Çok sevdiysen git sarıl. Çok sevdiysen git konuş.
Aa, olur mu Neva? Ben seni asla bırakmam.
O ne ya? Ne yapıyor bunlar ya?
Anlamıyor musun sen hala? Seni damardan vuruyorlar. Seni düzedüz kıskandırmaya çalışıyorlar.
Canım düpedüzdür o. Ayrıca böyle bir şeye gerek yok. Ben zaten kıskanık bir adamım.
Kıskanç denir ona.
Sen beni düzelteceğine şu işe bir el at. Bak çıldıracağım artık. Çıldıracağım.
Ya tamam merak etme. Relax. Sen relax ol yeter.
Tamam. Relax'im ben.
Heh.
Tamam doktor hanım, relax'im, sakinim.
Oğlum vallahi bunun kafasını koparırım ben ha. Kafasını koparırım ben ha.
Ne kadar da tatlı. Ah.
Böyle yaparsan baştan kaybedeceksin ha.
Ya görmüyor musun kızın gırtlağına kadar soktu elini, delirteceğim gırtlak şunu bırak.
İstediğini alacaksın ama dayakla değil, cool'luğunla. Yıldız'ı kazanmak istiyorsan cool ve sabırlı olacaksın.
İyi oldu değil mi geldik?
Bağırcım ver az biraz. Bulut. Aa, çok sıcak oldu. Şöyle biraz benim omuzlarımı kremler misin?
O ne lan?
Şöyle biraz enseme de doğru.
O ne ya? Ben gidiyorum.
Hey, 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 nereye gidiyorsun? Stop, stop.
Ya ben bu adamı dövemedikten sonra burada durmamın ne anlamı var? Gideceğim ben.
Ya saçmalama dur. Kıskandırma sırası şimdi bizde. Hadi yanlarına gidiyoruz. Relax, sakin ol.
Ya ne yapacağım yanlarına gidip krem sürerlerken havlu mu tutayım?
Yıldız daha fazlasını yapamayacak. Dudağından öpecek hali de yok.
Sağ ol arkadaşım.
Ama istersen I can kiss you. <laughs>
Saçma sapan konuşma be. Benim başım belaya mı sokacaksın sen?
Şaka yapıyordum. Unutma, cool ve relax olacaksın.
Tamam bırak, ben kendim giderim. Bırak.
Aha. Aha geliyorlar ya. Ben demedim ha bu yüzsüz, yüzsüz. Gelip yine benim yamacıma girecek diye.
Sen bu adama güven. Gidecek diyorsam gidecek.
Selam.
Selam. Nasılsın Kuzey?
Kana susamış gibiyim bıyık adam.
Biz böyle geldik ama... Kusura bakma Kuzey ama seni şikayet edeceğim.
Niye?
Aslında ben yanınıza çok gelmek istemiştim. Çok merak ettim ne konuştuğunuzu. Ama bu koca oğlan istemedi.
Kendisi kaliteli sohbetten pek anlamaz.
Kuzey'e kalırsa baş başa kalmak isterdi. Ama galiba çekiniyor.
Ne?
Ben buraya Kuzey'den konuşmaya gelmedim. Ben buraya keyfime bakmaya, rahatıma bakmaya geldim.
I see. Ama bence eski sevgililer muhabbet edebilmeli değil mi? E tabii. Arada aşk var. Zor.
Yok, aşk maşk yok aramızda.
Var. Aşk maşk var. Çok aşk var.
Yok, hiç aşk yok. Uydurma ola.
Aşk yok mu? Niye o zaman bana maviş maviş bakıyorsun?
Nasıl bakacak acaba maviş maviş bakmaktan başka benim bakacak bir şey mi var acaba? Yok diyeyim aşk maşk.
Var aşk maşk.
Yok ula yok.
Var.
Yok dedim ula.
Hey hey hey, bir saniye, bir saniye.
Ha! Şimdi pikniğe benzedi ya.
Hı?
Yok, ben almayayım.
Sen seversin. Sahne ya, ister severim ister sevmem.
Kuzey, beni burada yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Yok efendim. O bir kere olur. Hadi iki kere olur. Ben tövbeliyim.
Yok Bulut'um ha, ben sevmiyorum. İçeni de sevmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu adamı da mı sevmiyorsun?
Olur mu Bulut'um? Aa, ben seni çok seviyorum. Ama ben ağzı dışında başka yerlerle içenleri sevmiyorum. Ne kadar da sevmiyorum. Ne kadar.